İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan güzel görüntüleri sizler için bir araya toplayarak video halinde yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğendiyseniz eğer yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.